Evet, sekizinci soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakıyorum. Ee, A D'nin açıortay olduğunu vermiş. Burası doksan derece ise burası da doksan derece. O zaman buraya kaç kaldı? otuz beş derece. Burası kırk beş ise burası da kaç derece? kırk beş derece olmuş oldu açıortay olduğu için. Hangisi doğrudur diyor. A D B D'ye bakıyorum arkadaşlar. A D kırk beş derece, B D A B'ye gören açı, B D'yi gören açı kırk beş derece, A D'yi gören açı elli beş derece. O yüzden A D büyük olmalıydı B'den. Diğer soruya bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bir koşucu pistte koşuyormuş. Birinci yoldan koştuğunda da K'ya aynı zamanda geliyor. İkinci yoldan koştuğunda da K'ya aynı zamanda geliyor. O zaman burasının toplamının kaç olması lazım arkadaşlar? A D artı C D'nin on dört. Çünkü on bir artı beşten on altı. İkisi buradaysa on dört kalmış oldu. Sonra diyorum ki buraya en çok kaç olabilir diyor. Şimdi en çok kaç olabilir dediği zaman on üçe bir verebilirim diye düşünüyorum ama veremiyorum aslında. on ile biri topladığım zaman on bir yapıyor. on üçten küçük, o yüzden olmuyor. iki versek arkadaşlar buraya on iki oluyor. Buraya kaç kalmış oluyor? on iki oluyor. Olmuyor. O zaman mecbur üç vereceğiz. Buraya buraya üç verince buraya kaç kalacak? on bir kalmış olacak. Yani cevabımız kim oldu arkadaşlar? B şıkkı olmuş oldu. Devam ediyorum. Zeynep öğretmen bir şeyden bahsediyor. Diyor ki bilgilerin hangileri tek başına verildiğinde öğrencilerin hepsinin çizdiği üçgenler kesinlikle eş olur diyor. Eş olma durumundan bahsediyorsa arkadaşlar neyden bahsediyordur? Tek bir üçgen çiziminden bahsediyordur. Burada üç kenarın uzunluğu bilinen yalnızca bir üçgen çizilebilir. Üç açısının ölçüsü bilinen sonsuz üçgen çizilebilir. Bir kenarın uzunluğu ve bu kenarlar arasında kalan açının ölçüsü bilinen yalnız bir üçgen çizilebilir. O yüzden cevabımız bir, üç, yani cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Aşağıda verilen <clears throat> üçgenlerden hangisinin ölçüleri tek bir üçgen belirtmez? Hemen B şıkkı dikkatimi çekiyor. Açı, açı, açı. Herhangi bir kenar uzunluğu var mı? Yok. O yüzden cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Buradan on ikinci soruya bakıyorum. Diyor ki yukarıda maç öncesi antrenman yapan üç tane futbolcu varmış. A, B, C noktalarında bulunmaktalarmış. Bu noktalarda bulunan futbolcular arasındaki mesafe yirmi üç metreymiş. Bu futbolcular kendi aralarında bir A B C pas üçgeni oluşturacaklarmış. Tek türlü bir A B C üçgeni oluşturmak için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterli değildir diyor. Bakıyorum arkadaşlar, B, A B C'nin çevre uzunluğunun bilinmesi yeterli değildir. Neden değildir? Çünkü ben sadece e, futbolcular bir, B ve C'nin arasındaki mesafeyi biliyorum. yirmi üç olarak onun dışında bir şey bilmiyorum. Yani bu iki kenarın toplamını bilmiş olacağım. Bu şekilde de farklı farklı üçgenler çizebilirim. on üçüncü soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Şekildeki açılan oluşan üçgen görüntüsünde M küçüktür, L küçüktür, K açıları olduğuna göre M noktasının cetvelde geldiği yer aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada M en küçük olacak. Burası bir olacak o zaman. L en iki olacak. K da en büyük üç olacak. O zaman diyorum ki buranın uzunluğu K'nın ve L'nin uzunluğunun arasında olması lazım. Şimdi kök iki yüzmüş, yani on kök iki miymiş arkadaşlar? on kök iki, burası iki K, burası üç K ise toplamda beş K eşittir on kök iki ise K eşittir kaç oldu? iki kök iki mi olmuş oldu arkadaşlar? Şimdi diyorum ki burası K L kaçtı? ikinin katıydı. dört kök iki. Burası L M kaçtı arkadaşlar?
Ee, üçün katıydı. Kaç olmuş oldu? altı kök iki olmuş oldu. Şimdi burası da ne olmalı? dört kök iki ile altı kök iki arasında. Yani kök otuz iki ile x diyelim şuraya. Kök yetmiş iki arasında olmalı. Kim var arkadaşlar bu aralıkta olan? Sadece C şıkkı var. Yani cevabımız C, Ceyhan olmuş oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Birinci soruya bakıyorum. Yukarıdaki A B C dik üçgeninden bahsediyor. Pisagor yapacağım x'i bulmak için. X'in karesi eşittir altının karesi artı altının karesinden dik kenarların karesi. X kare eşittir yetmiş iki ise x eşittir kim oldu? altı kök iki olmuş oldu. Cevabımız B şıkkı. İkinci soruya devam ediyorum. Yukarıda A B C dik üçgeninden bahsetmiş. Ee, uzunluklarını vermiş. X'i soruyor. X'in karesi artı altmış dört sekizin karesi eşit olmalı yüz kırk dörde, yani on ikinin karesine. X kare eşittir kim olmuş oldu arkadaşlar? seksen. X eşittir buradan kim geldi? dört kök beş, yani cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Devam ediyorum üçüncü soruyla. Bu birim karenin alanı dört, bir, dört birim kareymiş her birinin. O zaman her birinin uzunluğu iki birimdir. Şu şekilde birleştiriyorum A ile B'nin arasını soruyor. bir, iki, üç, dört. Burası sekiz, bir, iki, üç. Burası altı oldu. dört, üç, dört, beş üçgeninden beşin iki katı olacak. Kim olacak? on olacak arkadaşlar. Dördüncü soruda kablonun uzunluğunu soruyor. O yüzden şurayı şöyle çekiyorum. Burası üç ise burası da üç olacak. Buraya beş kaldı. Burası on iki. beş, on iki ne üçgeni vardı? on üç cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Beşinci soruyla devam ediyorum. Kare zeminde verilen büyük karenin alanı e, kök iki yüz birim karedir. O zaman alana kök iki yüz ise bir kenarı nedir? on kök ikidir değil mi arkadaşlar? on tane birim kare var burada. Bir tane birim kare kök iki o zaman. Şöyle gördüğünüz gibi birim karelerim var. Şöyle on tane var burada. Ne olmuş oldu? Bir tanesi kök iki olmuş oldu. Diyorum ki bir, iki, üç, üçe üç. üç kök ikiye üç kök iki ise buranın uzunluğu ne oldu? altı oldu. Üçgen, küçük karenin çevresini soruyor. altı çarpı dörtten kim geldi? yirmi dört gelmiş oldu. Altıncı soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Burası kırk beş ise burası da kaçtır? kırk beştir. Çünkü burada bir diklik var. Burası da üç kök iki arkadaşlar. Burası kök iki katı. üç kök ikinin kök iki katından altı oldu. Burası da altı, altı oldu. on ikinin karesi yüz kırk dört artı altının karesi otuz altı eşittir. Burada B F uzunluğuna x dersek x'in karesine x kare eşittir yüz seksen ise x eşittir altı kök beş gelmiş oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir motorcu varmış. Bu motorcu ee, A eksi altıya üç noktasında yolculuğuna başlayarak doğrusal bir yol izleyerek şuraya geliyor. Eksi ikiye sıfır. Sonrasında da buradan doğrusal bir yol izleyerek ona eksi beşe gidecek. on buradan, eksi beş buradan buraya gelecek yani arkadaşlar. Bu adamın izlediği yolu soruyor. Yani aslında bana şu uzunlukların toplamını soruyor. Ee, bir haftalık yakıt tüketiminden bahsediyor. Öncelikle yolu bulmalıyım. Şimdi diyorum ki burası üç birim, burası dört birim. üç, dört, burası kaç birim? beş birim. Dursun. Burası bakıyorum şu şekilde tamamladığım zaman bir, iki, üç, dört, beş birim. Burası iki buradan var, on buradan var, on iki birim. beş, on iki ne üçgeni vardı? on üç birim de burası. on üç artı beşten kaç oldu arkadaşlar? on sekiz birim oldu. Her bir birimde dört litre harcıyorsa on sekiz çarpı dörtten kaç litre harcadı? yetmiş iki litre harcadı. sekizinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Kareli e, zeminde K noktasında bir araç bulunmaktaymış.
Aracın radyosu on kilometre mesafedeki tüm radyo frekanslarını çekmekteymiş. Araç on altı kilometre doğuya gidiyor. Her birimde bir kilometre. Sayıyorum o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Buraya mı geldi bu araç? Şimdi diyorum ki şu uzunluk, şu uzunluk, bu uzunluk, her birini tek tek hesaplamalıyım. Şu uzunluk, şuradaki uzunluk ve neresi arkadaşlar? Buradaki uzunluk. Bakalım. Şimdi diyorum ki burası C. Şöyle birleştirdiğim zaman bir, iki, üç, dört, dört, bir, iki, üç, dört, dörde dört. Burası dört kök iki mi? Evet, ondan küçük. O zaman C'ye gidebilir. Bu dursun. Aynı şeyi burası için yapıyorum. Burası iki, burası üç mü? üç, iki daha, yani üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört, kök on üç mü olmuş oldu arkadaşlar? ondan küçük, D istasyonuna da gitti. B için aynısını yapıyorum. üçe bir, yani kök on olmuş oldu burası. Yine on kilometreden küçük. B istasyonuna da gitti. Şimdi bakıyorum E'ye bakıyorum. üç birim buraya kadar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. E'ye de gitti arkadaşlar. F ve A kaldı. <clears throat> A için bakıyorum. Şu şekilde devam ettirdim. Burası ya kadar dört birimde. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burası dokuz birim oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş birim oldu. seksen bir artı yirmi beşten yüzü geçtiği için, yani onun karesini geçtiği için elendi. Aynı şeyi burası için yapıyorum. Şu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz birim burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim de burada. sekizin karesi altmış dört artı kırk dokuz, yüzü geçtiği için F istasyonunda olmadı. Yani yalnızca dört istasyondan geçebilir arkadaşlar. Bakıyoruz. Çözdük bütün sorularımızı. Bir sonraki videoda görüşürüz.